İsrail öyle bir güçtür ki, şimdi biz dahili taşeronları konuşacaktık. Bu dahildeki taşeronlar, yani din karşıtı hareketleri, laikliği İslam aleyhtarlığı bir tarzında devam ettirmek isteyenler, kullananlar içerideki taşeronlar diyoruz değil mi? Onlar da kullananlar beynelmilel Siyonizm'dir. Beynelmilel Yahudi'dir. Yahudinin gücünü anlamanız için size bir iki misal vereyim. Bunlar uzun anlatılsa her biri 3-4 saatlik konferanslık mevzulardır. Bakın, Balfour, İngiliz Hariciye Nazırı, Filistin elimizden çıktığı zaman Balfour Deklarasyonu diye, beyannamesi diye maruf bir beyanname vardır. Bunu dünyaya mı ilan etmiştir de buna deklarasyon deniliyor? Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulmasını arzu ediyoruz, buna taraftarız, müsaade edeceğiz diyor. Hayır, bu dünyaya ilan edilmiş bir şey değildir. Bu Rothschild'e yazılmış bir mektuptur. Rothschild bir tüccar. Bir devlet bir tüccarı muhatap alıyor. Senin kavminin devletinin burada kurulmasına ben rıza gösteriyorum diyor. Zemin hazırlandı. Türklerin elinden çıktı ya. Hadi buyurun başlayın. Tüccara. Kim bu tüccar? Rothschild. Rothschild kim? Dünya zenginleri ilan edilir bir dergi tarafından. Ne Rockefeller'in adı vardır, ne Rothschild'in adı vardır. Halbuki o dünya zenginleri ilan edilen zenginlerin hepsinin serveti toplansa Rothschild'lerin zerresi olmaz. Zekatı kadar olmaz. Amerikan devletinden daha zengindir Rothschild. Bunu anlamanız için size Amerikan dolarını göstereyim. Amerikan dolarını basan aile Rothschild'tir. Sen bir devletsin, süper güçsün. Nasıl süper güçsün ki para basma hakkını bir aileye vermişsin. National Reserve Bank yazar. Burada fotokopisini getirdim. National Reserve Bank yazar. Amerikan dolarının üzerinde. Ve Yahudi Siyon işaretleriyle doludur dolar. Göstereyim mi onları da?
Mesut piramidin üzerindeki göz.
Herkes bilir, cebinde 10 dolar olan çıkarsın baksın. National Reserve Bank. Biliyor musunuz? Kennedy niye öldürüldü? Kennedy İsrail'e iki meselede tavır koydu. Birisi nükleer silah yapıyordu. Bunu dünya için tehlikeli görüyorum, yapma dedi. Ben Gurion'la Diplomatik savaşa girişti. İkincisi de kanun çıkardı. Amerikan dolarını Amerikan Merkez Bankası basar bundan sonra, Rothschild'in bankasından aldım dedi. 4 tane 1, bir sıfır koy, 11.110 numaralı kanundur. 4 Haziran 1963'te çıkmış bu kanun. Kennedy Amerikan parasının basma hakkını Yahudi ailesinden aldı, kendi milli bankasına verdi.
Sonra suikaste kurban gitti. Öyle mi?
Evet, suikaste kurban gitti. Yerine gelen Johnson bu kanunu iptal etti. Bugün gene Amerikan dolarının üzerinde National Reserve Bank yazar, Rothschild'in bankası basar parayı.